Evet arkadaşlar, size dediğim gibi tepki, ilk tepkimi canlandıracağım. Şimdi tepkiye geçelim. Onunla değil. Bir dakika lan. Bunu bu arada V R'la oynayın. Çok iyi lan. Oha. Sahi öyle bakın bakın. Bu arada şurada ne yazıyor söyleyeyim mi? Bakın şurada durun. Bakın. Şuradaki bakın. Şuradaki yazı var ya, orada ne yazdığını söyleyeyim mi? Umarım doğrudur. Orada şey yazıyor. iki bin yirmi beş var. iki bin yirmi beşte çıkacak ya. Gerçi bu teori şeyi. O videosu, tepki videosu değil. Maalesef. Yanlış söyledim aklıma işte, neyse. Orada yirmi beş Temmuz yazıyor. Arkadaşım dedi. O da bir yer araştırarak bulmuş YouTube'da. Bir, bir diğer arkada bir tane de Musab diye bir arkadaşım var. O da böyle şey diyor. Benim abim otuz dört Temmuz dedi. A, yanlışlıkla videoyu durdurdum. Ara ve Rockstar Game Red Dead Redemption'ı oynayanlar bilir. Red Dead Redemption. Ben gizli gizli oynuyordum o oyunu. Bu arada G T A beşte çocuk olabilir. Ay altıda. Çünkü ben öyle bir detay gördüm. Şurada bir tane amcamız yatıyor. Şurada köpekleri gezdiriyorlar. Şurada yine bir helikopter var. Şurada bir uçak gibi bir şey var. Şurada galiba birisi paraşütle atlıyor. Şurada taş mı var? Şu kaya mı? Kaya galiba şu.
Aa, orada galiba bir de su şeyi gördüm. Bu ne lan? Bu ne bu? Bu logo ne? Ay oraya bakmayın, oraya bakmayın. Twerk atıyor. Aga ya, abimiz dileniyor. Abimiz dilenecek. Aha bak şurada bir tane abi dileniyor. Şurada da garip model arabalar var. Şurada palmiye ağaçları var. Neresi burası? Vice City burası bu arada. Bunlar zaten yaşanıyor. Bu arada şehir en büyük G T A haritası. Ee, bazı ince hatalar olabilir. Bu gemi mi tır mı? Tır var lan burada. Tır. Denize tır batmış. İşte Vice Miami. Miami burası ha. O, o, oha. Bakmayın oraya. Güvenlik kamerası da var. Demek ki güvenlik kameralarına girebileceğiz arkadaşlar. Oy ya baksanıza. Sosyal medya bakın. Şu tarafa bakın bakın. Benim olduğum tarafta sosyal medya var. Bakın. Şurada da beğen, yorum yap falan var. Aa, detayı gösteremedim. Baksanıza şurada sosyal medya var, görüyor musunuz mu? O o. Aa. Daha net görmeniz için facecam'i şuraya alacağım. Bakın şurada neden minik bir şey var? Minik bir ukala. Şurada minicik bir tane bak. Şunlar bacağı. Şu gövdesi, şu kafası, şurada kolları. Bakın şurada tam. Tam şu an Mobizen yazısı. Mobizen şeyinin orada uygulama Mobizen. Çok garip değil mi?
Miami'de oluyor bu arada gerçekte. Böyle bir adam da var gerçi. Baksana ya, çok iyi. Hiç bilmeyenler varsa bu karakterin adı Lucia. Yani G T A altının fragmanını görmeyenler varsa. Bu Jason. Şurada da Rockstar Game koyuyorlar biliyorsunuz ki. Just ne demek? Ben daha anlamışsınızdır zaten. Burada herkes çok sevinmişti. Sonra lan görüntü dondu. İşte burada o tür şeyler var bakın. İşte burada bu tür şeyler var bakın. Burada denizler var bakın, böyle böyle görüntüleri var. Şurada bir tane çekecekler falan var. Çok iyi ya. Bakmayın şu köşeye. Şurada abimiz dileniyor. Bakın. Va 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 la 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 uçuyor. Bakmayın, sansürleyebildiğim kadar sansürle çalışıyorum. Sansür sansür. Ay ay.
The only way we get through this is by sticking together.
Ha. Sorun ne Amandar? Sansür. Araba markası varmış. Şimdi videoyu durduruyorum. Rockstar Game'in diğer şeylerine bakacağım.
Red Dead Redemption'da şöyle bir şey. Bizde bunun C D'si var. Neyse, Shorts'ta gösteririm onu da bir zahmet.
I'm here to bring two men to justice. Bill Williamson.
Ben bunu oynadım ha, bak karakterimiz böyle bir şey. İsmini
Javier Escuella.
Hapse düşüyoruz falan.
If you're to have your own way, force must be used.
Burada düşmanlarımız var. Red Dead Redemption.
Find out where he's cowering.
Burada adamlar böyle kapışıyor falan. İlginç ilginç şeyler var. Bunu ateş ediyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Mm, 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 mm.